Merhaba arkadaşlar. MEB 9. sınıf matematik kitabının soru çözümleriyle beraberiz. Bugünkü konumuz üçgende açı. Gördüğünüz gibi ilk söylenmesi gereken şey şudur. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Bu 180 derecenin ispatıyla alakalı gördüğünüz gibi yapılmış. İşte yöndeş olduğundan eşittir, iç ters olduğundan eşittir gibi buradan ABC yani üçgenin iç açılar toplamının 180 derece olduğunu ispatlamışlar. Doğruda açılar kullanarak inceleyebilirsiniz. Gelelim ilk örneğimize. Diyor ki bir ABC üçgeninde ise B açısının ölçüsünü bulunuz. Bize ABC demiş. ABC dediği aslında üçgendeki B açısının kendisidir. Çünkü şuradaki ortadaki köşeyi alırsınız açıyı bulurken. Diğerinde BCA açısı demiş. Ortadaki açınız aslında C açısının olduğunu söylüyor. Burada da CAB demiş. Ortadaki açınız aslında A açısının değeriyle ilgili konuşuyor. Ve diyor ki B'yi 3'e, C'yi 4'e, A'yı 2'ye böldüğümüz zaman bunlar birbirlerine eşit oluyormuş. O zaman ben B'ye 3 alfa dediğimde 3'ler gider alfa kalır. C'ye 4 alfa dediğimde 4'ler gider alfa kalır. A'ya da 2 alfa dediğimde 2'ler gider alfa kalır ve ben bunları eşitlemiş olurum. O zaman üçgenin iç açılar toplamı da hani 180 dereceydi ya. Buradan 6 9 alfa 180 olur. 9'a böldüğünüzde de alfanın 20 olduğunu söyleyebilirsiniz. Bizden B'yi istiyor. B'ye 3 alfa demiştik. Alfa 20 ise B açınız da sizin 3 çarpı 20'den 60 derece olarak bulunacaktır. İşte ilk örneğimiz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi burada ekstradan kendi çözümünü yapmış. Sonra da demiş ki bir sonraki örnek olarak, özellik olarak bir üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamı da 360 derecedir. Burada da gördüğünüz gibi işlemlerini yapmış ve üçgenin dış açılar toplamının 360 derece olduğunu söylemiş. Yine dediğim gibi burayı inceleyebilirsiniz. Şurada bir kutucuk var. Evet, burada da görsel olarak anlatmış. Demiş ki ABC üçgenin iç açılarıdır. İç açıların ölçüleri toplamı da 180 derecedir. A üssü B üssü C üssü üçgenin dış açılarıdır ve dış açılar toplamı da 360 derecedir diyeceğiz. Evet, burası bu şekilde. İki tane özellikten bahsettik. Üçgenin iç açılar toplamı 180, dış açılar toplamı da 360 derecedir. Gelelim diğer örneğimize. Diyor ki A üssü ile B üssü eşittir diyor. A üssü ile B üssü eşittir. O zaman bir açının, daha doğrusu iki açının dış açıları eşitse İç açılar da birbirlerine eşit olur. Buradan çıkartacağımız ilk sonuç budur. C üssüne ise B üssü artı 15'tir demiş. O zaman biz şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Dış açılar toplamından gidelim. Mesela A üssü ile B üssü eşitti. O zaman A üssü yerine B üssü yazalım. Artı. B üssü zaten var. Artı C üssü yerine de B üssü artı 15 diyelim. Yani aslında 3 farklı dış açıyı yazmış oluyoruz. Ve bu dış açılar toplamı 360 dereceye eşit oluyor. Buradan 3 tane B üssü. 15 attın karşı 345'tir. Dolayısıyla B üssü 115 olarak bulunur. B'nin dış açısı 115'tir. Bizden ne istiyormuş? A üssünü istiyormuş. Zaten biz A üssü ile B üssünün eşit olduğunu biliyoruz. O zaman A üssü dediğimiz ifade 115 derece olarak bulunacaktır. Önemli olan burada güzelce bu eşitlikleri sağlayabilmek. Ve dış açılar toplamının tabii ki 360 derece olduğunu bilmek. Gördüğünüz gibi burada kendisi de çözümünü yapmış. Ve diyor ki üçgenlerde bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşittir. Üçgende açılarla alakalı en önemli özelliktir bu. Ki buna kısaca biz deriz ki 2 iç 1 dış. Fazlasıyla, bak fazlasıyla önemlidir bu. 2 iç 1 dış. 2 iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir de diyebilirsiniz. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamıdır da diyebilirsiniz. Ama kısaca ne diyeceğiz biz buna? 2 iç 1 dış. Bunu sık sık kullanırsak üçgende açılarda bu matematiksel amelilikten de kurtulmuş oluruz. Gelelim örneğimize. Ne dedik? İki iç açının toplamı dedik. Yani 2x artı 4 artı x artı 20. Burası 2 iç. Kendisine komşu olmayan için dışına eşittir. Dış açısına. Bunu soruda görebilmemiz çok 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 önemli. Eşit olacakmış 4x eksi 10'la, yani 1 dışa. 2 iç 1 dış. 2 iç açının toplamı 1 dış açıya eşittir. Dolayısıyla buradan 3x artı 24 eşittir 4x eksi 10. İşte x eşittir 34 olarak bulunur. Bizden x değerini istiyordu. Bulmuş olduk. X eşittir 34 dedik. Ama en önemlisi bir kez daha söyleyelim. 2 iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Ki bunu üçgende açılarda fazlasıyla kullanırsınız. Evet, kendisi de gördüğünüz gibi bu şekilde çözümünü yapmış.
Burayı da bitirdik. Geldik diğer örneğimize. Bilgilerimizi vermiş. Bizden BAC açısını istiyor. BAC açısı da şurasıdır. Şimdi burayı bulabilmemiz için hani bu açının 90 derece olduğunu biliyoruz ya. Şu açıyı bulmamız yeterli olacaktır. Ki benim ilk dikkatimi çeken şey de şudur. 2 iç açının toplamı 1 dış açı derim. Ve şu açının değerini yazarım. Nedir? 60'tır. 90 60 üçgenin iç açılar toplamı 180'den 30 olarak bulunur. 30 olarak bulunur. Ve aynı şekilde bakın. Şurada da bir dik üçgeniniz var yeşile gösterdiğimiz yerde. Burada da 90, 30 ve bizden istediği açı haliyle kaç gelecektir? 60 derece. İşte yaptığımız bir iki iç bir dışla hem sayıları güzelleştirmiş olduk. Yani 25'te 35'te direkt 60. 60'ı kullanarak işlemleri de hafifleterek bizden istediği A açısının ölçüsünü bulmuş oluyorsunuz. Evet, burada bu da böyle bir çözüm yapmış. Bunu da şöyle kısaca gösterelim. Bir diğer örneğimize gelelim şimdi. Noktalı eşit açılarımız var. Hemen x, x, x diye adlandıralım. Büyük üçgene baktığımızda büyük üçgenin iç açılar toplamından 1x burada, 2x burada, 30 da burada, yani toplamda 3x artı 30'un 180'e eşit olduğunu, 30'u karşıya attığınızda 3x'in 150'ye, 3'e böldüğünüzde de x'in 50'ye eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi x 50 derece olarak bulduk. Şimdi sadece buraya yazacağım çünkü bizden istediği ADB, yani bu alfa açısını bulabilmek için yapacağım işlem şudur. 2 iç açının toplamı 1 dış açı derim. 2 iç açının toplamı 1 dış açı derim. 50 artı 30 bu bir dıştır. Şöyle yapalım. Bir dıştır bu. Bunlar da 2 içtir. Dolayısıyla alfanız da buradan 50 artı 30'dan 80 derece olarak bulunur. Yine neyi kullandık? 2 iç 1 dışı. Mesela şu soldaki 50-50 alfa üçgenin iç açılar toplamından da yapabilirdik. Ama o kadar işlem kalabalığına gerek yok. Direkt olarak dedik ki 2 iç açının toplamı 1 dış açı olan alfaya eşittir. Gördüğünüz gibi bu da şöyle bir çözüm yapmış.
Evet. İkizkenar üçgeni tanımlıyor burada. İkizkenar üçgen AB AC eşit olmak üzere diyor. BC birbirine eşittir. İkizkenar üçgende ikiz kenarları gören açılarınız birbirlerine eşittir. Eşit olmayan tepedeki açıya, adı üstünde zaten tepe açı deniyor şuradaki A açısına. Buna da çizgi diyelim. B ve C açıları da taban açıları olarak isimlendiriliyor. Şöyle. B ve C taban açıları ve birbirlerine eşit ikizkenarları gördükleri için eşit olmayan açı da tepe açı olarak isimlendirilmiş. İkizkenar üçgen bu şekilde. Burayı da bitirmiş oluyoruz haliyle. Geldik buraya. İkizkenar üçgen vermiş. AB AC eşittir. İkizkenarlıktan buradaki taban açınız alfa ise buradaki taban açınız da alfadır. Ve şöyle bir oran veriyor bize. B açısının iki katı. Biz B açısına alfa dedik zaten. B açısının iki katı A oluyormuş. Yani A açısı 2 alfa geliyormuş. O zaman deriz ki üçgenin iç açılar toplamından 4 alfa 180'dir. 4'e böldüğünüzde de alfayı şöyle daha güzel yazalım. Alfayı 45 derece olarak bulursunuz. Zaten bizden istediği C açısı yani alfaydı. Alfayı da 45 olarak bulmuş olduk. İkizkenar üçgen taban açıları birbirlerine eşittir ve tepe açısı dediğimiz eşit olmayan bir açıya sahiptir. Çözümde gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyor. Geldik bir sonraki sorumuza. Şimdi böyle sorularda bakın şuradaki 3 eşitliği zaten soru üzerine vermiş. Bir de AB ile AC'nin eşit olduğunu söylüyor. Şimdi bu AB AC eşitliğini çizgi çizerek göstermeyeceğiz. Şu şekilde AB AC eşitliğini kenarın üzerine çok böyle şekli bozmayacak şekilde tarıyorsunuz. Ki bağırsın size soru. Şekil. AB ile AC eşittir desin. Öyle tek çizgi, iki çizgi, S falan gibi işaretler koymuyorsunuz. Tarayın. Tarayın ki dediğim gibi bağırsın. Sonra bir yerden açı isimlendirmemiz gerekiyor. Ki olabilen en küçük yerden isimlendirme taraftarıyım. Mesela şurası olan alfa. Şimdi ikizkenar, ikizkenarları gören açılar eşit olacağı için burası ne gelecektir? Alfa. Neden buralara alfa alfa dedim biliyor musun? Çünkü diyeceğim ki şöyle bozmayalım. 2 iç açının toplamı 1 dış açıdır yazacağım şuraya. Ve 2 alfadır diyeceğim. Burada da bir ikizkenarlığım var. İkizkenarları gören açılar eşit olacağı için buradaki C açısı da 2 alfa olarak gelecektir. Büyükte de bir ikizkenarlığım vardı ya benim. AC ile hani AB eşitti. O zaman AB'yi gören şuradaki açı 2 alfa ise AC'yi gören bu açının tamamı da 2 alfa gelir. Bir alfası yukarıdaysa bir alfası da şöyle aşağıda kalır. Ve bundan sonra yapacağım işlem şudur. Üçgenin iç açılar toplamından 5 alfayı 180, 5'e böldüğümde de alfayı 36 derece olarak bulurum. Bizden DBC açısını istiyor. D, B ve C, yani alfa istiyor. Dolayısıyla alfanız kaçtır deriz? 36. Açılarla ilgili özellikle iki iç bir dışla ilgili güzel örneklerden bir tanesidir. Olabilen en küçük açıya, daha doğrusu iki iç bir dış yapabileceğiniz o içlerden herhangi birine alfa diyerek işleme başlarsınız. Burada iki iç bir dış hamlesi çok önemli. İki iç bir dış yaptıktan sonra soru zaten kendiliğinden çözülmüş olacaktır. Bakın böyle de bir çözümü yapılmış. Aynısını yapmışız zaten. Sadece biz alfa dedik. O x demiş. Evet, şöyle bir özelliğimiz daha var. Daha doğrusu bir özel üçgenimiz daha var. Ki o da şudur. Kenar uzunlukları birbirine eşit olan üçgene eş kenar üçgen denir demiş. Gördüğünüz gibi bütün kenar uzunlukları birbirlerine eşit. Bütün kenar uzunlukları birbirlerine eşitse bütün açılar da birbirlerine eşit olur. Ve 180 bölü 3'ten her bir açıya 60 derecedir dersiniz. Eşkenar üçgen için. Evet, bu sayfada bu şekildeydi. Geçtik. Eşkenar üçgen demiş ABC'ye. Hemen kenar uzunlukları eşittir dedik ve buralara 60'ar derece yazdık. Bütün iç açılar eşit olacağı için. Bizden x değerini istiyor. X burada. X dışarıda. Dışta. O zaman 140'ı 180'i tamamlayan değer olan buraya bir 40 diyebilirim. Ve iki iç açının toplamı bir dış açıdan x'i 40 artı 60'tan 100 derece olarak bulurum. Yine ne yaptım bak? 2 iç eşittir 1 dış. Ve işim fazlasıyla kolaylaştı. X'i de 100 olarak bulmuş olduk. Tabi eşkenar üçgen yardım da var burada. Açılar direkt olarak 60'ar derece yazabildik.
Yaptığı çözümde gördüğünüz gibi. Evet, alıştırmalar kısmına başlıyoruz. Burada iki tane sorumuz varmış. Hemen bakalım. Şimdi D1 ile D2 paralelmiş. AC BC'ye diktir diyor. Şu simgemiz dikliğin, bu simgemiz ise paralelliğin gösterimidir. D1 D2'ye paralel, AC BC'ye dik. AC BC'ye dikse bu açı 90 derecedir. Ki madem doğrular birbirlerine paralel, bakın şöyle yapalım. Bu 50 ile hani D1 ile D2 paralel ya birbirine. Bu 50 ile bu açı aynı yöne bakıyorlar. Aynı yöne baktıkları için yöndeşlikten burası da 50 derece gelir. Şu küçük üçgende üçgenin iç açılar toplamından zaten bir 90 dereceniz var. Dik üçgende iç açıları bulurken 90 artı 50 140 180 eksi 140 demeyelim. Zaten bir 90'ımız var. Şuralara y y diyelim. 90 var ise geriye kalan açıların toplamı olan y artı 50 de 90 derece gelecektir. O zaman y'yi buradan 40 derece olarak bulursunuz rahatlıkla. Y'ye 40 dedikten sonra bence x kolay bir şekilde bulunur. Çünkü iki iç açının toplamı bir dış açıdan, yani 40 artı x'ten bu 50'ye eşit olur. X de buradan 10 dereceye eşit olarak bulunur. Ki yine ne yaptık bak. 2 iç eşittir 1 dış. X'i de 10 olarak bulduk. Ve şöyle bir küçük bir ayrıntı daha verdik. Bir açısı 90 derece olan üçgende, yani dik üçgende diğer iki iç açının toplamına 90 derece deyip aradığımız açıyı bulalım. İşte birinci alıştırmamız bu şekildeydi. Gelelim ikinci sorumuza. ABC eşkenar üçgen olmak üzere. Madem eşkenar üçgen 60, 60, 60'larımızı hemen yazalım. Bak şu dik üçgene bakalım. Şuradaki dik üçgene bakalım. Buradaki dik üçgende şunu yapabiliriz. Şunu yapabiliriz. Deriz ki iki iç açının toplamı bir dış açıdır. Yani buraya 30 dediğinizi duyar gibiyim ama buna gerek yok yani. İki iç açının toplamı bir dış açıdır. Yani 90 artı 60 eşittir alfa artı 90'dır. Nedir bu? 2 iç 1 dış. Ki buradan 90'larınız gider. Direkt olarak alfayı 60 derece olarak bulabilirsiniz. Ve işte yine bakın 2 iç 1 dışın faydaları. 2 iç 1 dış. Evet, bu sayfamızda bu şekilde geçtik. Üçüncü soruya bakalım. X açısının ölçüsünü bulunuz diyor. Hemen eşit açılar gördüm buralara AA dedim. Eşit açılar gördüm buralarda BB dedim. Önce büyük üçgenin iç açılar toplamından 2A artı 2B artı 100'e 180 diyorum. Buradan 2 artı 2B 100'ü karşı attığınız zaman 80. 2'ye böldüğünüzde de A artı B 40 olarak bulunuyor. Sonra bir de bakın küçük üçgeniniz var şurada. Büyük üçgenin içerisinde olan. Bunun iç açılar toplamından x artı A artı B'ye 180 diyorum. Ki ben A artı B'nin değerini az önce burada 40 olarak bulmuştum. Karşıya aldığım zaman da x'e 140 derecedir derim ki zaten bizden x'i istiyordu. Üçüncü sorumuz da bu şekilde. Devam edelim. <clears throat> Dördüncü sorumuzda yine eşit açılarımız var. Mesela buralar AA. Bir de taramış olduğu açılar var. Eşit. Şurada BB. Zaten burada söylemiş. AC açıortaydır demiş. Ve EAD açısıyla CBA açısı da birbirine eşittir demiş. Yine önce büyük üçgenin iç açılar toplamından iki tane A'mız var. İki tane B'miz var. Bir tane de 40'ımız var. 180'e eşit olur. 40'ı karşıya atarım. 2 artı 2B'ye 140 derim. 2'ye böldüğümde de A artı B 70 olarak bulunur. Daha sonra diyeceğim ki x'i bulabilmek için şu üçgende 2 iç açının toplamı 1 dış açıdır. Yani A artı B eşittir x. Ne yaptık? 2 iç 1 dış yaptık. Ben zaten A artı B'yi az önce 70 olarak buldum. Demek ki bizden istediği x değeri 70 dereceymiş. Önce büyük üçgenin iç açılar toplamından A artı B'yi bulduk. Daha sonrasında A artı B'nin iki iç açıdan bir dış açı olacak şekilde x'e eşit olduğunu gördük. X'i de direkt olarak 70 derece bulduk.
Gelelim 5. sorumuza. Şimdi sol tarafta ve sağ tarafta ikizkenar üçgenlerimiz var. Hemen isimlendirelim. Diyelim ki buralara AA, buralara diyelim ki BB. Sonra iki farklı alternatifimiz var ama iki iç bir dış kullanmak istiyorum ben şu an. İki iç açının toplamı bir dış açıdan buraya 2A diyebiliriz. Sağ tarafta iki iç açının toplamı bir dış açıdan buraya 2B diyebiliriz. Bunu dedikten sonra bakın şuradaki ABC üçgeninde üçgenin iç açılar toplamından 2A artı 2B artı 80 eşittir 180. 80'i karşıya attın, 2 artı 2B 100. 2'ye böldün. A artı B ne geldi? 50. A artı B'yi 50 bulduktan sonra şunu kullanalım. Şuradaki DEF üçgeninin iç açılarına bakıyorum. Üçgenin iç açılar toplamından A artı B artı X'e 180 derecedir derim. A artı B'yi bulduk. 50. Karşıya aldın. X eşittir 130 derece olarak bulundu. Zaten bizden istediği de o. X açısının değeri. Önce iki iç bir dış yaptım. İkizkenar üçgenlerden açılar eşitliklerinden. Sonra ABC üçgeninin iç açılar toplamından A artı B'yi buldum. Daha sonra da DEF üçgeninin iç açılar toplamından X'i buldum. Beşinci sorumuz da bu şekilde. 6'ya bakalım. Diyor ki X, Y, Z'nin toplamı 300 derece ise Z açısının ölçüsünü bulunuz diyor. Şimdi X burada dış açı. Y burada dış açı ama Z burada iç açı. Yani elimizde iki dış açı var. Bir iç açı var. O zaman yapacağımız şey şudur. Deriz ki X, Y, Z demiş. Diğer dış açıyı isimlendirir. Ben buraya T yazarım. Ve derim ki üçgenin dış açılar toplamı olan X, Y, T 360 eşittir. Hemen altına verdiği ifadeyi yazarım. X artı Y artı Z 300'müş. O zaman ben bunları birbirinden taraf tarafa çıkartırım. Çıkarttığımda x'ler ve y'ler gider. T eksi Z kalır. 360 eksi 300'den de 60 olarak bulursun. T eksi Z'yi biliyorum. Ben buradan T artı Z'yi de biliyorum.
T artı Z doğru açıdan 180 derecedir. Ve yine bunları taraf tarafa toplarsam bu sefer de Z'ler gider. 2T 240, 2'ye böldüğüm zaman da T'yi 120 derece olarak bulurum. Bunlar hani birbirini 180'e tamamlıyordu ya. O zaman buradan Z'ye de 60 derece kalır ki zaten bizden Z'yi istiyordu. <coughs> Birazcık matematik yaptık. Üçgenin dış açılar toplamına gittik. Oradan bir ifade bulduk. Sonra doğru açıdan bildiğimiz bir ifadeyle topladık ve bizim isimlendirdiğimiz T açısını bulduk. T artı Z 180'de, Z de oradan 60 derece olarak bulundu. Evet, bu sayfayı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Ve başka bir konuya geçiyor. Biz bu konuya geçmeyeceğiz. Burada bırakacağız. Şimdi ne yaptığımızı kısaca şöyle bir tekrar edelim. Üçgende açı dedik. İç açılar toplamı 180 derecedir. Dış açılar toplamı 360 derecedir. Daha sonrasında çok sık kullanacağımız ifademiz olan iki iç açının toplamı bir dış açıdır dedik. Gördüğünüz gibi alt tarafta ikizkenar üçgeni tanımladık. Sonrasında eşkenar üçgeni tanımladık. Ve alıştırmalar kısmındaki sorularımızı çözmüş olduk ve üçgende açı konusunu da an itibariyle bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki konumuzda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.